Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Toilet yetmiş dokuz Part üçe tepki vereceğiz arkadaşlar. Ben e, okuldan geldim. Başım ağrıyordu. Ben böyle de iki saat önce yayınlanmıştı. iki saattir evde bir YouTube'a gireyim dedim, bir baktım yayınlanmış. Uzatmadan videoyu geçelim. Ve burada. Tamam, burada. Tamam, en son burada kaldım. İnşallah.
Goes according to plan these days. Idiot.
Tamam, şimdi izleriz.
You are all important to me.
Hepiniz benim için... Bir dakika, ne dedin? Benim için önemlisiniz.
You are all important to me.
Oo, Sigma bro. Tamam, burada kalmıştık. Kaçacak yer kalmadı. Tamam, buradaki müziği kaldırmış. Senin felaketin yok. Ya burada kıyamet pek istemezsin. Oo tamam, savaşa başladık. Uyuyorum ben. Başlıyorum, alırsın ya.
I can't fight here.
Burada dövüşemem. Ölme. Oğlum ilk dakikadan ölmeyelim. Başım da ağrıyor. Ya bana kim öldürüyor ya? What the hell?
Job is done here.
Benim işim burada bitmedi. Ha, bitti bitti bitmedi de. Lanet olsun takip cihazı. Hadi gidelim buradan. Gidin lan, ne bekliyorsunuz? Bu ne oğlum? What the hell is that? Tamam, o ne?
What was that?
Kasıtlı bir kaçış.
I don't sense any enemies around.
Ne? Etrafta hiçbir şey düşman hissetmiyorum. Hissedemiyorum.
Cameras would detect any spy.
Kameralar herhangi bir casus tespit edecek. Edebilir bence. Demek istedi orada. Burası neresi lan? Speakerman base mi? Aha, giriyoruz. Abi giriş kat şeyini nasıl niye kırdın? Casus muydu o?
Must be more tracking devices.
Ha, casusmuş.
Find them all.
Beni takip cihazı. Tespit edebiliyor. Şaka mı yapıyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi? Neyse.
Is that all?
Biz bu kadar mı?
Başında. Tamam. Son.
Let's get out of here.
Hadi gidelim buradan. Saçma. Ne? Kim diyor lan bunu? Saçma çatlaklar. Watchman of Doom yine geldi. Ben en şimdi burada burası bizim.
One v one me on swords, coward.
Bonnie. Yani Forza T V mi?
You wanted my big long sword.
Kılıcımı istiyoruz.
You can have it. Who's a bad dog
Ne oğlum? Burası benim ikametgahım. Benim evrenim. Jeffrey! Ben burada takılıyorum. Yürü git lan. Aynen burada. Aa, ışınlanıyoruz. Tamam, kayıtta değiliz değil mi? Tamam, kayıt. İyi misiniz? Sadece bir çizik. Ee, pek sanmıyorum. Şimdi gerçekten dinliyorlar. Aa evet, ben. Bunu görüyor musunuz? Bir dakika. Devam edelim. Nasıl hayatı? Aa, bir dakika lan, kamera onun değil mi o? Ben uyuyorum ha. Başını çarpmış olan saatlerdir orada. Kameram kaydetti. Oo, hasar almış maşallah. Ee, acele etmeyin arkadaşlar. T S M Titan Speakerman. Hazır olduğumda gideceğim. Acele etmeyin. What the heck? Lan! Burada bitme. Ha daha bir dakika.
Ha, hazır mıyım? Hazır. Gerçekten karşılık vermez. Şu tuvaletlerden izmarit tekmeleyelim. İzmaritlerini tekmeleyelim. Tamam.
The new Skibidi Toilet toys are here.
Vay, bu ne dostum?
Take aim with the Plunger Blaster.
Oh my god.
Bring the battle to life with six inch deluxe action figures.
Oh my god, Skibidi.
And customize non-stop chaos with Skibidi modifiers.
Oh, Lego. Kesin çakmak.
The Skibidi Toilet Toy Collection. Available at Walmart, Target, and more.
Hmm, güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.